İşte bu kadar. Bugün itibariyle Ege ve Zeynep aşkı tarihe karışmıştır. Oh, neler alınır bunlara neler.
Oğlumu bir güzel eğlendirdin. Beraber takıldınız. E bunun bir karşılığı olması lazım değil mi?
Ben, ben bunu hak edecek hiçbir şey yapmadım.
La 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 la. Hmm, bu da böyle.
Oo, keyifler yerinde. Erkencisin de bakıyorum.
Evet. Uyuyarak günü kaçırmak istemedim diyelim biz ona.
Bu arada temizlikçi mi değişti? Her yer tertemiz olmuş. Kim yaptıysa yine o gelsin. Suzan baştan savma yapıyormuş belli ki.
Bence de. Vallahi kıza güzel bir teklif yaptım. Bakalım.
<laughs> Umarım hesaptan çekilen şu yüz bin lira değildir bu teklif. Öyleyse ben Suzan'a razıyım yani.
<laughs> Ay ilahi Zafer ya. Merak etme. Eğer kız o parayı kabul ederse bayağı bir kârda sayılırız.
Kim kabul eder seni? Anlamadım Belkıs, aynı şeyden bahsediyoruz.
Yok bir şey. Benim param, benim paşa gönlüm Zafer'cim. İstediğim gibi harcarım. Hadi sen işe.
Efendim?
Belkıs Hanım, ben o parayı almamıştım. Ama siz çantama koymuşsunuz. Bugün geri getireceğim.
Niye? Beğenmedin mi parayı? Yoksa Ege'yi bırakmak için daha fazlasını mı istiyorsun acaba?
Hayır, asla öyle bir şey yok. Ben bugün size parayı getireceğim. Bu mesele de burada kapanacak.
Hayır. Asır getirirsen bu mesele kapanmayacak. Parayı al, oğlumdan uzak dur.
O parayı asla kabul edemem. Çantama benden habersiz koyduğunuz parayı geri getiriyorum.
Aa kızım.
Günaydın anneciğim.
Günaydın kızım da. Hani sen hala çalışıyor musun? Gece su içmeye kalktığımda da çalışıyordun. Ay ne işi bu böyle?
Ya, ek iş aldım anne. İşte bu okuldakilerin ödevlerini falan yapıyorum.
Ne ek işi ya? Allah Allah. Sen böyle uykusuz kalırsan hasta olacaksın.
Anneciğim iyiyim ben, merak etme.
Günaydın. Ana kız ne şakıyorsunuz erkenci kuş gibi ha? Bana da anlatın.
Baksana çalıştığı yetmiyor bir de ek iş almış. Hayır yani anlamıyorum. Ne gerek var? Ya sen çalışıyorsun. Yıldız çalışıyor, ben çalışıyorum. E yani taş masada doluyor çok şükür kesemiz.
E tamam anne. Ama ben senin artık orada çalışmanı istemiyorum.
Nerede? Yani niye çalışmayayım ki?
Yani e, yoruluyorsun anne. İşte gecen yok, gündüzün yok. Ben senin yorulmanı istemiyorum bu kadar.
Ya kızım iş bu. Yorulacağız tabii.
Öyle değil annem. Ya ben sana söz verdim. Okuyacağım, çalışacağım. Sen bundan sonra kimseye hizmet etmeyeceksin dedim. E bırak da sözümü tutayım. Hadi şimdi ara, ben gelmiyorum işe de. Tamam mı? Hadi ara. Ne alaka bu saatte ya? Ee, ben hazırlanıyorum, hemen çıkmam lazım.
Ay, yani bir ara yüreğime indi. Söyledin zannettim Firdevs'lerde çalıştığımı. Bana bak. Bilmiyor değil mi?
Ay ablacığım aşk olsun ya. Söyler miyim hiç? Aa.
İyi madem. Hadi bir şeyler hazırlayalım da çıkmadan yesin bari.
İyi tamam. Bakayım ben bir Elif'e.
Kavga mı ediyorsunuz? Ne oluyor?
Suat Bey isterse size anlatır.
Ha, Elif, nihayet açtın. Hemen gel. Acil konuşmamız lazım.
Evet, çok önemli. Kocamı ayartan o kadınla ilgili konuşacağız. Onu mahvedeceğim.
Alo? Alo? Kapattı. Ne konuşacak ki?
Elif, kim sabah sabah?
Firdevs Hanım.
Ne? Kuzey fotoğrafı mı gösterdi onlara? Ay öleceğim şimdi. Onlar da mı biliyor?
Teyze nereden bileyim? Arada konuşmamız lazım dedi, kapattı.
Ay Elif ben ne yapayım ya? Senin başını belaya soktum ben. Eğer Handan'la Firdevs öğrenirlerse senin peşini bırakmazlar. Evi başımıza yıkarlar. Her şey ortaya çıkar.
Teyze tamam, sakin ol.
Elif nasıl sakin olayım ya? O zaman sen Kuzey'in gözünde kötü, ahlaksız bir kadının yeğeni olacaksın. Asla inanmaz sana. Sonsuza kadar kavuşamayacaksınız. Ben çok kötü bir teyzeyim. Çok kötü bir kardeşim ben. Çok kötü bir anneyim.
Hayır, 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 hayır. Değilsin, değilsin. Hayır, böyle olur musun? Değilsin. Kıyamam sana.
Of, çok güzel koktu şu an. Çocukluğumdaki gibi. Yalnız koku geliyor. Dibi tutmasın, yanmasın.
Ah.
Aa, iyi misin? Ha?
İyiyim, iyiyim.
Abi dikkat et, yanacak.
Ne?
Tava yanıyor abi. Çek çek tavayı çek.
Aldım. Hazır mı ekmekler?
Hazır hazır.
Hadi gel.
Zeynep.
Feraye Hanım.
Nereye gidiyorsun böyle acele acele?
Şey, okula.
Okula öyle mi? Zeynep sakın bana bir daha yalan söyleme. Senin bu saatte dersin yok. Nereye gidiyorsun? Tamam gel buraya. Gel. Dün ne oldu anlat bakalım.
Ne olmuş?
Ben değil sen anlatacaksın Zeynep. Sınava girmediğini bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun?
Bak Zeynep, Türkiye beşincisi oldum diye sınava girmene gerek yok mu sanıyorsun? Senin yüzünden saçma sapan bir telefon aldım bugün. Hocan aradı ve sınava girmediğini söyledi. Zeynep sana kaç kere söylemeliyim? Bu okulda benim ismimle dolaşıyorsun diye. Söyler misin Zeynep?
Hayırdır Feraye? Ne oluyor burada? Niye bağırıyorsun?
Söyle Zeynep. Neden bağırıyorum? Söyle hadi açıklama yap.
Feraye, yeter. Abartma.
Ay abartıyorum öyle mi Bülent? Zeynep sınava girmemiş.
E tamam Feraye. Adam öldürmedi ya. Zeynep. Kızım sen bahçeye çık. Bekle beni orada, geleceğim ben. Konuşalım bakalım seninle. Hadi.
Elif buradayım. Gel.
Firdevs Hanım ne oluyor? Niye çağırdınız beni buraya?
Elif, bana doğruyu söyle. Suat beni kiminle aldatıyor? Ya susup durma. İş için buluştular dedin. Aldatıyorsa öğreneceğim dedin. Doğruyu söyle bana. O kadın ayartmış değil mi kocamı?
Hayır hayır ya ortada bir yanlış anlaşılma var. Suat Bey'le o kadının arasında bir şey yok.
Kuzey niye Suat'a vurdu o zaman? Neyin hesabını sordu ondan?
Ne?
Dün kapıştılar bahçede. Bir fotoğraf olayı dolaşıyor ortada. Kuzey'in ofisine biri fotoğraf yollamış. Kuzey'le o fotoğrafa bakmışsınız, konuşmuşsunuz. Elif, o fotoğrafta ne vardı?
Firdevs Hanım ya bakın o gün de söyledim size ortada bir yanlış anlaşılma var. Suat Bey'le o kadının arasında bir şey yok. Gerçekten inanın bana aldatma yok.
Ah, İnşallah. İnşallah. Ay,
Ay, Firdevs Hanım iyi misiniz?
ay başım döndü.
İyi misiniz? Tutun bana.
Ne oluyor ya? Ne bu yakınlık? Sabah sabah niye geldiyse buraya.
Bunu nasıl normal karşılayabilirsin Bülent? Daha ilk sınavıydı. Onun tek sorumluluğu okumak, çalışmak ve sınavlara girmek. Ve sınavını da kaçırdı.
Feraye, bak bu despot tavrını birazcık Melis'e karşı kullanmış olsaydın, belki de şu anda o da üniversitedeydi.
Melis benim kızım. Zeynep bu evin imkanlarından yararlanan ve hiçbir sorumluluğu olmayan bir kız. Ben ona karşı değil, o bana karşı sorumlu olacak.
Zeynep.
Ege, ne işin var burada?
Ne işin mi var? Telefonlarımı açmıyorsun, sınava girmiyorsun. Ne oluyor sana Zeynep?
Ya, Bülent amca burada. Sonra konuşalım.
Kim buradaysa burada. Çocuk muyuz biz ya? Bak hiç iyi görünmüyorsun. Kim ne duyacaksa duysun, ne görecekse görsün. Hem yanlış bir şey yapmıyoruz ki. Şimdi anlat bana ne oldu?
Ya Ege sonra konuşalım. Hadi lütfen git.
Zeynep, olmaz. Sana ne olduğunu öğrenmeden gitmem. Belli bir şey olmuş. Melis mi canını sıktı? Arda mı bir şey söyledi? Ne olur anlat, delireceğim artık.
Ege?
Efendim Bülent amca.
Hayırdır oğlum bu saatte?
Ben Yiğit'e geldim de P C toplayacağım. Yardım eder diye.
Hmm. Evet. Vallahi bu konuda iyidir Yiğit. O da yukarıda hazırlanıyordu.
Tamam, ben bir bakayım. Görüşürüz Zeynep.
Çok görüşmeyin.
Neden?
Bu yıl Zeynep çok yoğun günler geçiriyor. İlk yıl için idare edin. Sonrasına bakarız, olur mu?
Neden bu kadar altını çizdiniz anlamadım Bülent amca. Görüşürüz dedim sadece.
Anlaşılmayacak bir şey yok Ege. Görüşmeyin. Tamam mı? Bak kız dün sınavını kaçırmış. Belli ki şehre adaptasyon sorunu yaşıyor. Daha fazla uzatmayalım, tamam mı? Hadi aslanım. Hadi. Zeynep, bu Ege ile Arda'ya fazla takılırsan ilk yıl için okulun ümidini kesmen gerekecek. İkisini de çok seviyorum, iyi çocuklar ama maalesef biraz gevşekler. Sınavı kaçırmışsın.
Ee, evet şey, otobüs arızalandı da.
Senin ehliyetin var mı?
Yok.
O zaman sana bir ehliyet alalım. E kapıda araba da var. Acil durumlar için kullanırsın. Hadi sıkma canını. Alışacaksın. Yavaş yavaş bu şehre de adapte olacaksın. Tamam? Hadi bakalım.
E, tabii gelirim e, ama gönlüne bir şey mi oldu yoksa? Neden beni görmek istiyor? E, tamam, tamam gelirim öğleden sonra. Hay Allah, bir şey mi oldu acaba?
Ah be zalim hayat. Darmadağın ettin bizi. Kim bu alacaklı gibi? Naciye Hanım?
Naciye Hanım ya. Ne o? Hortlak görmüş gibi şaşırdın. Geç bakalım içeri, hadi konuşacaklarımız var.
Ne konuşacaksınız benimle?
Geçmişi, yaraları, daha konuşacak bir sürü şey var. Geç içeri. Geç. Geç dedim sana.
Anne! Çekil. Ne oldu?
Handan.
Ne yaptın anneme? Niye bu halde? Ne dedin kadına? Sabah sabah ne işin varsa burada.
Handan, ben çağırdım kızı. İşimiz vardı.
Ne işi anne ya? Onunla iş olmaz, iş batar. Ne güzel Berk Bey'le ortak defile yapacaktık. Berk Bey bana asılıyor diye tutturup işlerimi baltaladı.
Ya ben bir şey yapmadım.
Yaptın. Dün de senin yüzünden babamla Kuzey kavga etti. Şimdi de anneme mi bulaştın? Derdin ne kızım senin?
Handan yeter. İşimiz vardı diyorum. Avukatım olarak çağırdım Elif'i. Hadi kızım sen git.
Bir dakika ya. Ni- ni- niye gidiyor bu? Niye geldi? Niye gidiyor ya?
Aa yeter artık Handan. Ben çağırdım diyorum kızı ya.
Ya bırak anne ya. Bu Kuzey'in peşinde değil mi? Benim için konuştun bununla. Kuzey'in yakasından düş dedin değil mi? Yoksa Kuzey beni bununla mı aldatıyor?
Handan yeter artık. Kuzey seni aldatmıyor. Babam beni aldatıyor.
Ne diyorsun anne ya?
Ne oluyor? Ne bağırışıp duruyorsunuz ana kız kapıda? Geçin içeri.
Bana bak. Ne derdin, ne sıkıntın var bilmiyorum ama bir daha sakın Elif'in yanına yaklaşma. Onu kirli oyunlarına bulaştırma. Uzak dur.
Bana işi bırak diyor da. Nasıl bırakayım Firdevs'i Yıldız? Kadına söz verdim. Hadi sözü bırak. Elif'e dayanamam. Gece çalışıyor, gündüz çalışıyor. Nasıl olacak bu iş? Yok. Bırakamam. Kızıma kıyamam. Kader işte. Babası başımızda olsaydı böyle çırpınır mıydı yavrum? Firdevs dedi dün. Yalan değil. Çekti gitti dedi. Biz olmasaydık, Suat şoförünü ayarlamasa şu an çocuklarının soyadı bile olmayacak dedi. Yalan mı?
Sana bakıyorum. Kürşat'ın eziyeti yetmiyormuş gibi. Şimdi de Oğulcan'a hasret bıraktı seni. Kendime bakıyorum. İki çocukla kaldım Firdevs'le Suat'ın umuduna. Allah'ım bu kaderse Elif'imden uzak tut ya Rabbi.
Sana şu yeni nesil ekran kartlarından bir sistem kuralım. Yeni çıktılar. Biraz pahalı ama.
Çok pahalıymış bunlar ya. Ben yine bir düşüneyim. Çok sağ ol Yiğit. Sonra yine konuşuruz.
Tamamdır. Görüşürüz Ege abi.
Görüşürüz.
Ege.
Feraye teyze. E, bilgisayar alacaktım da Yiğit'le konuşuyorduk biz de.
Duydum, duydum. Duydum ama tabii ki bir şey anlamadım. Arda'yla durumlar nasıl? Kariyer günleri rezaletinden sonra.
Her şey yolunda, merak etmeyin.
Egeciğim, Zeynep'in okulda bir erkek arkadaşı falan var mı?
Neden sordunuz?
Ay nedeni var mı Ege? Bülent bu konuda çok hassas. E Zeynep bize emanet biliyorsun. Bülent'in damarı tutarsa okulda rezalet çıkarır. Bunu inan hiçbirimiz istemeyiz.
Nasıl yani, anlamadım. Sevgilisi varsa niye rezalet çıkarsın ki?
Egeciğim, Zeynep Türkiye beşincisi. Tam burs kazandı. E herkesin gözü onun üzerinde.
Evet ama...
Lütfen, ya lütfen sözümü kesme. Bak, Zeynep'in dün sınavı varmış ve kaçırmış. Sınava girememiş. Otobüsü bozulmuş güya. Ben de araştırdım. O güzergahta bozulan otobüs yok. Yani yalan söylüyor. Bir şeyler dönüyor Ege. Lütfen Arda'yla konuş. O bir şey biliyordur.
Tabii, konuşurum.
Su istemem. Evini değiştirmişsin. Eski adresine gittim bulamadım.
Ev sahibinin yurt dışından oğlu gelmişti. Çıkardı işte. E sizi buraya hangi rüzgar attı?
Gönül rüzgarı. Yine kardeşimin peşine düştü.
Yanlışınız var. Gönül böyle bir şey yapmadı, yapmaz.
Şimdi sana mı inanayım yoksa kendi gördüklerime mi?
Gönül yine kendine yakışanı yapmış, bir adam yaralamış ve hapishaneye girmiş.
Öyle bilmeden konuşma Naciye Hanım. Adam Gönül'e tecavüz etmeye kalktı. O da kendini korudu.
Olan biten ne bilmiyorum ama buraya bunları konuşmaya gelmedim.
Ne istiyorsunuz?
Gönül'le konuş. Senin en yakın arkadaşın. Ona bir iyilik yap, bu işi kapatmasını söyle. Evli barklı adamı rahatsız etmenin bedelleri olduğunu hatırlat.
Boğazında kalsın.
Sağ ol kuzum. Ben hemen hazırlanıp geliyorum.
E anne anlat şu meseleyi. Ne aldatması? Kimle aldatıyor babam seni?
Bilmiyorum. Soner var ya, takip işini yaptırdı. Onu ayarladım. Elif'i de yanına verdim. Fotoğraflarını çekmiş babanla kadının.
Ne? Ee, nerede fotoğraflar bakayım?
Ay yok ki, açamadım. E zaten önemli bir şey de yokmuş. Elif öyle söyledi.
Sen de inandın ona öyle mi?
Ay niye yalan söylesin kızım? Neden saklasın babanın foyasını?
Bilmiyorum. Vardır onun bir hesabı.
Ay niye hesabı olacak? Babanı mı koruyacak? Hiç tanımadığı kocamı ayartan o kadını mı?
Tamam anneciğim, tamam. Hadi ben çıktım. Görüşürüz.
Alo. Yıldız. Sen, sen neredesin? Bak hemen gelip alayım seni. Konuşmamız lazım. Bir şeyler oldu. Biri bizi izletiyor galiba.
Karın mı? Anladım yoksa?
Şşt. Hayır. O bilmiyor. Asla bilmeyecek de korkma. Sen merak etme. Kimse öğrenmeyecek. Hadi.
Nereye?
Şantiyeye demir eksilmiş. Demirciye gideceğim.
Beni de kuaföre bırak.
O taraf bana ters. Sen şoföre söyle, o bırakır seni.
Şoför bugün izinli. Tamam tamam neyse hadi git.
Git sen git. Beni kimle aldattığını şimdi öğreneceğim.